Evet arkadaşlar, bakın bir, iki, üç ve dördüncü balonumu açacağım. Kenarlarda ilmeklerime dediğim gibi iki, dört, altı, sekiz, onuncu sıramızda açıyoruz. Toplam üç tane açtım. Dediğim gibi bir, iki, üç, dördüncü açıyoruz. Ve artık daha arttırma yapmıyoruz. Yine bu sıramızda da bakın on bir ilmeğim var. Bir tane ördüm, bir boşa, bir ördüm, bir söktüm, bir ördüm, bir söktüm. Bu şekilde on bir ilmeğimi altı ilmeğe düşürdük. iki, dört, altı. Tekrar iki tane ters. Bakın altı ilmekteyim. Onları da düz olarak örüyorum. Artık balon yapmıyoruz. Arada iki tane tersim var. Yine on bir ilmekteyim. Yine bir örüp bir söküyorum. İki tane ters, altı tane düz. iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar arka yüze geçiyorum. altı tane kenar ilmeğimi örüyorum. Ters olarak üç, altı tane ördüm. iki tane düzüm var. Onları da düz olarak ördüm. Şimdi ise arkadaşlar ters olarak iki ilmeği kesiyorum. iki tane örüyorum. Eksiltme yapıyoruz. Tekrar iki ilmeğimi ters olarak kestim. Gördüğünüz gibi iki tane düzdeyim. Onları örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi kesiyorum. Yine iki ilmeğimi ördüm. iki ilmek kestim. iki tane düzüm var, onları örüyorum. Tekrar iki tane ilmek ters olarak kesiyorum. iki tane ördüm. iki ilmek kesiyorum.
Sonra kenardaki iki tane düzümü örüyorum. Bakın bu şekilde kesimlerimizi de yaptık. Şimdi ise arkadaşlar kol için oyuntu vereceğim. Şu şekilde diğer tarafı bakalım. Bakın tam balonun üstünde oluştu. Bakın kesim yaptık. Bu şekilde. Şimdi baştaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonrasında ilmeklerimi ters örüyorum. Ki şu çizgiyi, şunu göstereyim, şurayı oluşturmak için. Bu şekilde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın kenardaki altı ilmekteyim. Onları da ters örüyorum. Çünkü bu sırada ters örmem gerekiyor. Önceki sırada düz olarak örmüştük. Arka yüze geçtiğimde ise ilmekleri her zaman olduğu gibi gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, bakın ön yüzdeyim. Şimdi arkadaşlar burada beş tane ilmek keseceğim. Yani şu oyuntuyu vermek için. Bakın iki diş ters oldu. Şimdi düzle başlıyorum. beş ilmek keseceğim. iki tane ördüm. Bir kestim. İkinciyi kesiyorum. Üçüncüyü kestim. Dördü kestim ve beşinciyi kestim. Sonrasında ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Alt sırada ters ördüm. Bu sırada düz örüyorum. Bu şekilde devam ediyorum.
Kenarları da düz ördüm. Çünkü altta ters örmüştük. Arka yüzde ise ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Yani şu şekilde iki ters iki düz olarak şerit şeklinde oluşacak. Tekrar modelin ön yüzündeyim. Bakın oyuntumuz oluştu. Altta düzle başlamıştık. Şimdi terste başlıyoruz. İlk önce iki tane de kesim yapıyoruz arkadaşlar. Ters olarak ördüm. Birinci kesimi yaptım ve ikinci kesimimi de yapmış oldum. Geri kalan ilmeklerimi örüyorum. Ters olarak devam ediyorum. Altı kenar patıma geldim. Bakalım iki, şu şekilde iki, dört, altı, sekiz, dokuzuncu yapıyoruz. Yani bir ilik açacağız burada. <clears throat> iki ilmeğimi ördüm, doladım, iki ilmeğimi kestim. Geri kalan iki ilmeğimi de ters olarak ördüm. Tekrar arka yüze geçiyorum. İlmeklerimin hepsini bakın hepsi düz olarak görünüyor. Hepsini düz olarak öreceğim. Bakın ilmeğim kestiğim için ilik yerimiz de oluştu.
Tekrar ön yüzündeyim ve son kez kesim yapacağım. Bakın, ters örmüştük. Şimdi düz öreceğim. İlk önce kesim yapıyoruz. beş kestik, iki kestik. Şimdi de bir kesiyoruz arkadaşlar ve son kesimimi yapıyorum. Şöyle iki ilmeğimi bire düşürüyorum. Bir tane kesmiş olduk. Altta ters ördüğümüz için şimdi düz örüyoruz. Tekrar arka yüzdeyim. İlmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Bakın, kol oyuntumuzu yaptık. beş, iki, bir kestik. Artık kesme işlemi yapmıyoruz. Ters düz olarak bu şekilde öreceğiz. Ben toplamda şuradan sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şurayı ben sonra göstereceğim. Şöyle göstereyim. on iki diş olasıya kadar örelim. Evet arkadaşlar, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki diş ördüm. Şimdi yaka kısmı için oyuntu vereceğim. Bu sıramı düz olarak örüyorum. Çünkü sıra düzde. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum ve arka kısma geliyorum. Arka kısımda ise yaka oyuntumu vereceğim.
Evet, bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Arka yüze geçiyorum. Başta dört ilmeğimi kesiyorum. Birinciyi kestim. İkinciyi kestim. Üçüncüyü de kesiyorum. Son olarak dördü kestim. Sonra ters olarak hepsini örüyorum. Bakın tekrar ters olarak örüyorum. Bütün ilmekleri arka yüze geleceğim. Tekrar arka yüzdeyim. Bakın düz olarak örmem gerekiyor. İlk önce iki tane ilmek keseceğim. Bir kestim ve ikinciyi kestim. Düz olarak ön yüze geliyorum. Tekrar ön yüzdeyim. dört kestik, iki kestik. Şimdi burayı da düz olarak örelim. Arka yüze geçiyorum. Bir tane ilmek kesiyorum arkadaşlar. Şu şekilde ters olarak bir tane kestim. Düz olarak örüyorum. Evet, kesme işlemimiz bitti. Şimdi bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Arkada da ilmeklerimi kapatacağım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arka yüze geçtiğimde ise ilmeklerimi keseceğim.
Evet, ilmeklerimi kapatıyorum. Evet, bütün ilmeklerimi kestim. İpimi koparıyorum. Bu şekilde içinden geçiriyorum. İki ön kısmımız hazır arkadaşlar. Bakın, sağ tarafım, bu da sol tarafım arkadaşlar. Burayı birlikte örmüştük. Diğer tarafı sizler de hazırlayıp tamamlayın. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilik açmış olduk. Ön kısımlarımız bu şekilde hazır. Evet arkadaşlar, şimdi kolumuzu öreceğiz. Ben bir kolu hazırladım. Diğer kolu sizinle birlikte yapacağım. Şu şekilde bir kolum hazır. Diğer kolum için hemen başlıyorum. otuz dört ilmek çektim. Bir sıra ters olarak ördüm. Ve bakın, ipim sol tarafta. Hemen modelimizi kurmaya başlıyoruz. Şu şekilde nasıl yapıldığını da görelim. İki ters örüp hemen modeli kurmaya başlamışız. otuz dört ilmeğim var kol için. İki tane iki tane tersimi örüyorum.
Sonrasında dediğim gibi balon modeli uyguluyorum. Ördüm, doladım, ördüm, doladım, ördüm, doladım, ördüm, doladım. Bakalım kaç tane olmuş? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Sonrasında iki tane ters örüyorum. altı tane düz koyuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz uyguladım. iki tane ters örüyorum. Tekrar model koyuyoruz. Bir örüp arttırarak on bir tane ilmeğimi hazırlıyorum. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, doladım on, bir tane ördüm on bir. iki tane tersim var. Sonra yine altı tane düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve kenarda iki tane ters. Tekrar arka yüzdeyim. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Tersleri ters, düzleri düz olarak ön yüze geliyorum. on bir ilmekteyim. Ters örüyorum. Kenarlardaki düzler, sonrasında altı tane ters, iki tane düz ve on bir ilmek ters. Kenardaki iki tane düz. Evet arkadaşlar, modelimizi kurduk. Önden de arkadan da örerek geldik. Bu şekilde örerek şöyle göstereyim.
Bakın bir, iki balon olasıya kadar öreceğiz. İkinci balonumuzu bitirdikten sonra bir örüp bir boş atmadan önce kenarda arttırma yapacağız. O yüzden birinci balonu bitirelim. İkinci balonu sökme işlemini yapmadan arttırma işlemi yapacağız. Bu şekilde örelim. Evet arkadaşlar, bakın birinci balonumuzu ördüm. İkinciyi de açacağım. Kaydırmalı olarak yapıyoruz. Bir burada ikinci balona geldiğimizde açmadan kenarlarda arttırma yapıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Bir tane tersimi ördüm. İkinciyi şu şekilde batıyorum. Bakın şöyle değil de şöyle arkadan arkadan batıyorum. Çıkarmıyorum. Bu sefer böyle batıyorum ve ilmeğimi çıkardım. Bakın bir tane arttırma yapmış olduk. Sonrasında devam ediyoruz. Bakın altı ilmekteyim. Yani on bir ilmeği çıkarıyorum. Örüp dolayarak on bir ilmeği tamamlıyorum. iki tane ters. Bakın balonu açacağım yerdeyim. Yani bir örüp bir boşa attığım kısımdayım. Sonrasında iki tane ters. Tekrar altı ilmekteyim. Yine arttırma yapıyoruz. Bir örüp bir dolayarak on bir tane ilmeğe ulaşıyoruz. Sonrasında iki tane ters. Tekrar on bir ilmekteyim. Bir örüp bir boşa atıyoruz. Sonrasında yine iki tane tersim var. Arka yüze geçiyorum. Burada da aynı şekilde arttırma yapacağım. Bir tane ilmeğimi ördüm. Bakın ikinciyi örmeden önce arkadan batarak bir tane çıkardım. Tekrar ön taraftan da batarak bir tane çıkardım.
Toplamda kenarda üç tane tersim olmuş oluyor. Bakın bu şekilde yaparak gizli bir arttırma oluyor. Herhangi bir delik de oluşmuyor. Tekrar arka yüzü örerek ön yüze geliyorum. on bir ilmekteyim. Ters olarak örüyorum. iki düz, altı ters ilmek, tekrar iki tane düz ve bakın on bir ilmekteyim. Onları da ters olarak örüyorum. Bakın kenarda üç tane arttırdığım ilmek vardı. Onları da düz olarak örüyorum. Bu kenardaki arttırmalarımız modele dahil olmayacak. Onlar yanlardan artmaya devam edecek. Bakın şu şekilde ikinci balonumuz da açılmış oldu. Bu kenardaki arttırmalarımızı her zaman şu şekilde göstereyim. Evet, arttırmalarımızı her zaman balon kısımlarımızı, yani on bir ilmeği altı ilmeğe düşüreceğimiz zaman yanlarda arttırma yapıyoruz. Ön yüzde yaptıktan sonra arkaya geçtiğimizde bir tane de yanda açıyorum. Yanda ilmek arttırıyoruz. Dediğim gibi her balon sırasında. Şu an burayı balon yapılacak. on bir ilmeği altı ilmeğe düşürmeden önce yanlarda arttırma yapacağız. Bu şekilde örmeye devam edelim.